Mahir Mimarlar grubundan herkese merhaba. Ben Musab Ünal. Mahir Mimarlar olarak 4. sınıf öğrencileriz. Teknofest'te afet yönetimi kategorisinden katılıyoruz. Küresel ısınma, hızlı nüfus artışı, çevre kirliliği ve endüstriyel atıkların arıtılmadan su kaynaklarına karışması gibi sebeplerle dünyamız su kaynakları yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Biz de Ters Çatı projemizde susuzlukla mücadele etmeyi hedefliyoruz.
Merhaba, ben Miraç Camcıoğlu. Projemizde ters çatı tasarımıyla yağmur sularının tekrar kullanılabilir hale getirmeyi hedefliyoruz. Evlerin mimarisinde yaptığımız yenilikçi hamle yağmur sularını biriktirecek, biriktirilen sular arıtılıp apartman sakinlerinin yeniden kullanımına sunulacaktır. Bu sayede hem altyapı eksikliği sebebiyle meydana gelen sel baskınlarını büyük, büyük ölçüde azaltmış hem de her geçen gün artan su israfını engellemiş olacağız.
Merhaba, ben Ali Hamza Demirhan. Ev ve apartman çatılarında suların akıp gitmesini engelleyecek bir tasarım üzerinde çalıştık. Bu tasarım günümüz çatılarının tam tersine suları dışarı değil apartmanın merkezine doğru akmasını sağlayacak. Bu akış sadece suların depolanmasını sağlayacak. Kar ya da çevresel atıkların birikmesini basit bir perde sistemiyle kapatacağız. Mahir Okulları olarak susuzluğa dur demek için Teknofest 2021'de biz de varız.